Yepyeni bir bölümle tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk başta burada girdim. Çünkü e, son iki üç gündür o kadar çok P M geliyor ki elimdeki itemi soruyorlar. Onu şöyle göstermek istedim öncelikle. Celestial Dragon Halberd arkadaşlar bu itemimiz artı beş. Bizim elimize artı sıfır iken geldi. Bir arkadaşımız sağ olsun. Hediye gibi düşünebiliriz. Sadece ve sadece düşük bir bütçeyle almıştık. Çok oldu bunu alalı. Artı beşe bastık. İlerleyen günlerde altı ve yediyi deneyeceğiz. Ama şu an için öyle bir planımız yok. Çünkü bunu eğer ki yakarsak elimize alacak paramız yok. O yüzden şu an için bu şekilde. Şu gördüğünüz artı beş haliyle bile artı yedi Nebiros'tan üç A P fazla arkadaşlar. Artı yedisi yüz otuz altı A P oluyor. Şöyle size de göstereyim itemin artı yedisini. Çok güzel bir item. İşin güzel tarafı şu. Bu itemden serverda çok az var. Artı sekizi yok zaten. Artı yedisi var. Biz bunu artı altıya ilerleyen günlerde sallayacağız. yediye de geçerse altıya yediye de sallayacağız. Ama bakalım bakalım ne zaman basacağız ben de bilmiyorum şu anda. Bu arada kulaklık aldım bir tane. Mikrofondan çok şikayetimiz vardı biliyorsunuz. Umarım bu şekilde sesleri biraz olsun düzeltebiliriz. Klavye sesini azaltmayı gö- düşünüyorum. Sesim çok az çıkıyordu, müzik çok çıkıyordu. Hani bunu düzeltmeye çalışıyorum. Bakalım, umarım düzgün olur arkadaşlar. Ben de düzelmesini istiyorum artık. Drakilerimize bir girelim. Belki oradan da V B alırız. Olur mu olur yani. Alırsak eğer hepsini beraber basalım. Ondan sonra upgrade'e geçelim yani. Şimdi ben bir Warrior'dan, bu çarımızdan Drakilere gireyim. Bundan sonrasında da Priest'imizden girelim. E, duruma göre tekrardan videoyu açarım. Draki sonlarında eğer drop alamazsak üç Draki'nin sonunda gösteririm direktman. Ona göre ayarlarız arkadaşlar. Hadi o zaman şimdi Draki'ye girelim. Draki'de görüşürüz diyelim. Ama öncesinde arkadaşlar lütfen eğer ki videoyu beğeniyorsanız gerçekten alta bir yorum atmanız benim için çok önemli. Çünkü bir yorum bizi bir sıra öne çıkartıyor. Gerçekten çok önemli. Like ve yorum gerçekten eğer ki içinizden geliyorsa lütfen diyorum. Teşekkürler. Şimdi Draki'ye geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim D B Priest'imiz daha önce ben kullanırken int B P olarak kullanıyordum o çarı. Ve benim e, Mjolnir bir tane int B P silahım vardı. Bunu kuzenime vermiştim. Kuzenim de duruyordu. Daha doğrusu aslında ona satmıştım ama parasını almamıştım. Ondan geri istedim kullanma amaçlı olarak. Yani kendisi isterse geri ona vereceğiz zaten. E, o bizim ona verdiğimiz bir item diyelim. Onu aldım. Üzerine int old takıları aldım. Priest'imizi Start sıfırlamasına gideceğim ve skill'lerini, startlarını ona göre vereceğim. Neden böyle bir şey yapacağız? Çünkü bir önceki videomuzda dış kroyu denedim arkadaşlar. Orada yani daha önceki warrior'umuza göre gerçekten çok düşük bir A P'ye sahibiz şu an. Ve oldukça zor dönüyoruz. Bana bir destek lazım. Bu konuda desteği sağlayabilecek olmam, hani Warrior'a item atamayacağım için. O yüzden ben de dedim ki en azından int B P ile bunu destekleyeyim. D B Priest'im hem orada olacak, D B'sini torunu açacak, hem de atak verecek. Bence gayet güzel bir şey olabilir. Bunu deneyeceğiz. Eğer ki dış krovazda işimize yaramazsa bile yani başka bir slota koyarız. Kendi kendine kasılır en fazla. Zaten D C Priest boşa gitmez arkadaşlar. Niye gitmez? Şu yönden, o çarımın yan çarı aynı zamanda benim mage çarım. O yüzden gerekirse Drakilere girerek o ayki aldığımız D C Pre'nin parasını çıkartabiliriz her şekilde. Geçelim artık yavaştan Draki'mize arkadaşlar. Hadi o zaman Draki'de görüşürüz. Evet dostlar, şu alt sağa hemen bakıyorsunuz. Pick it up Superior Draki Supply Box diyor. İkinci Draki'mizin üçüncü katındayız. Ve bir tane Supply Box aldık Superior. yirmi M arkadaşlar. yirmi yirmi bir M kadar bir para almış olduk. Bir tane de V B aldık birkaç kat önce. İlk Draki'yi göstermedim çünkü hiç drop'umuz yoktu. Bunların ikisini de ikinci Draki'den almış olduk. Çok güzel oldu. Hadi şimdi devam edelim bakalım. Bu şekilde devam eder inşallah. Ne zaman alacağız diye merak ediyordum aslında. Çok da güzel oldu. Hadi devam. Evet dostlar, ikinci Draki'mizin sonuna geldik. Bir tane daha V B aldık, e, Superior'dan sonra. Güzel oldu. Bakalım üçüncüsü nasıl olacak? Evet dostlar, üçüncü Draki'mizin de sonuna geldik. Sadece bir tane daha shell alabildik üçüncü Draki'mizden. Olsun, sağlık olsun. Oldukça güzel bir Draki geçirdik. Bu sefer warrior'umuzda bir tane Superior Draki Box, iki tane de V B aldık. Bence gayet güzel. Evet dostlar, şimdi geldik artık, e, son Draki'mizi bitirdik. Şöyle yedi tane, pardon altı tane shell, bir tane çitin, bir tane V B alabildik Priest'imizden. Yani idare eder. Fena değil diyelim. bir V B bir V B'dir. Ha bir de M S aldık arkadaşlar. Onu da atalım üstümüzden. Evet dostlar, şimdi J R'mize girdik. Bir bakalım bakalım nasılmış partimiz. bir, iki, üç mageyiz. üç Rogia. Okçu mu? bir okçu. iki, üç okçu. Güzel. Çok güzel arkadaşlar. üç okçu, üç mage, iki de Priest'iz. Oldukça iyi. Umarım güzel ve hızlı bir sonuç alırız. Evet dostlar, artık sonuna geldik. Kestik. Güzel oldu bu. Hızlı bir şekilde kazanmış olduk.
Kimde sıra ben de bilmiyorum. O güzel silver gem geldi arkadaşlar. Oldukça güzel oldu bu. Güzel güzel hızlı bir kazanma oldu. üç x silver gem. Evet dostlar, şimdi warrior'umuzun üstüne şunları aldık. Bunlar geçen bölüm ve bu bölümde üstümüzde biriken Draki'den gelen ve Raven'de kastığımız M D'ler. Şurada da dört tane M D'miz var. Bankadan da yirmi M para aldım. Şimdi bunlara upgrade yapacağız. Ben bir artı üçe kadar basayım bunları. Ondan sonrasında hızlandırılmış bir şekilde artı altıya basarız. Bakarız duruma göre yediye atar mıyız atmaz mıyız? Amacımız kar etmek olduğu için belki de atmayız. Şu an için ben de bir şey diyemiyorum. Bakalım duruma göre tekrar açarım videoyu arkadaşlar. Evet dostlar, bastık hepsini artı üçe şu şekilde. Şimdi artı dörtten başlıyoruz.
Devil in a red dress, call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. The, the devil in a red dress, call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call
Şöyle baktığımızda beş tane M D, bir tane V B, iki tane de artı yedi çitin geçirdik. Ee, nedir? Yani giderimizi önce hesaplayalım biz. on dört tane M D basmıştık. on dört M D'yi sekiz yüz K'dan hesaplayalım. on bir nokta iki M yapar. Hadi biz ona on iki M diyelim. on iki M M D'lerimiz. beş tane V B geçirmiştik. Onları da bir nokta üçten hesaplayacağım arkadaşlar. O da altı yedi buçuk M para yapar. Ve tinler zaten yakmalıktı. Hani onları saymıyorum bile. yirmi M nakit para almıştım bankadan. on bir M kullanmışız. on bir M de nakit. Yani toplamda otuz M kadar bir para harcamışız. Şimdi baktığımızda M D'lerin tanesini beş M'den satsak yirmi beş. Şunu da beş diyelim hadi. otuz M buradan. Zaten iki çitin bize ekstradan kar kalmış oluyor. M D'ler beş M'den gidiyor mu bilmiyorum yalnız. Ona bir bakalım. dört dokuz yüz filanmış arkadaşlar. Yani gene kârdayız biz aslında baktığımızda. Yani iki tane çitin karımız var. En kötüsünü undi olarak bile kullanabiliriz de undi kullanmam yani. beş M'den satmış olsak beş M beş M'dir. Onun için bir şey demiyorum. Ne diyorsunuz, bunları bassak mı bilemedim şimdi.
Hadi deneyelim mi ya? Bence geçirebiliriz yani. İki tane geçirsek bizi kurtarıyor. İki tane bizim için yeterli. Bir tane daha alacağım kağıt. Burada basacağım arkadaşlar. Şunu kapatmayalım hiç. Haydi gözünü seveyim, ver bize şöyle güzelinden. Bugün birazcık kar yapalım. Güzel başladık. Old Superior Draki Box'ımızı falan aldık. Yani bayağı güzeldi açıkçası. Ama inşallah şu altıdan en az üç tane geçirsek çok tatlı olur arkadaşlar. üç tane. üç tanesi bizim için çok güzel bir kar getirebilir diyorum. Vermedi. Birazcık seri atacağım. Bir tane geldi arkadaşlar. Bu da gelirse bırakacağım arkadaşlar bu arada. on üç M falan olması lazım. Yani aslında şimdi bile bıraksak üç M daha koymuş oluyoruz üstüne. Hadi bakalım, bekliyoruz. Birazcık bekleyeceğim. Bunu almak istiyorum çünkü bundan sonrakileri basmak istemiyorum. Bu geçsin lütfen. Başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Bu geçsin. Bırakacağım zaten. O zaman güzel bir kar almış olacağız bunu geçirirsek. Geçti. Çok güzel arkadaşlar. İki tane aldık. Şimdi hiç riske gerek yok. Biz nakit karımıza bakalım. Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten on numara oldu. on iki buçukmuş. Güzel. on iki buçuk M diyorum arkadaşlar bunlara. on iki buçuk, on iki buçuk, yirmi beş M. Şu altı M, beş buçuk M. Hadi şöyle yapalım ya. Bu daha pahalı olduğu için üçüne de beş M'den, beşer M'den hesaplayalım. on beş M, yirmi beş de burası kırk M. Şunları da beşer M'den bile hesaplasak elli M. Bizim giderimiz otuz M'de, yirmi M kar. Evet dostlar, geldik dış krowaz slotumuza. Şimdi Human tarafına geldim. Burada birazcık deneyeceğiz bakalım. Ee, umarım rahat bir şekilde kesebiliriz diyorum. T S basıp yukarıya çıkacağım. Hani saat şu anda erken, aşağıda durursam çok darlayan olacak. O yüzden yukarı çıkacağım. Giderimiz müthiş olacak arkadaşlar. Gerçekten müthiş giderimiz olacak. Çünkü e, yani yetmiş yetmiş değil, Berserker skill'liyiz. Artı A P'miz de düşük olduğu için biraz fazla gider olacak ama ben e, şanslı olduğumuza inanıyorum bugün. Bir deneyeceğiz. Int, yani int B P yapacağımız çarımızı da getirdik buraya, D B Priest'imizi. Bakalım durum neyi gösterecek. Buffer'ı da partiye aldım. Buradan uzaktan buff atıyorum onlara arkadaşlar. Test edip bir göreceğiz bakalım. Umarım beklediğimiz gibi güzel olur. Yani dış krowaz zaten çok önceden dönüyordum. Hani ilk döndüğüm slotlardan burası. Çarı bozunca dönemez olmuştuk. Şimdi tekrardan bir başlayalım bakalım. A P S C'mizi de çıkartalım ortaya. Şöyle hemen koyalım. Güzel. Normalde Malisti iken bin sekiz yüzde iki K arası vuruyorduk. Şimdi bin dokuz yüzde iki bin üç yüz arası vuruyoruz. Yani fena değil en azından. Bu da bir şeydir diyelim. Başlangıç olarak İyi bence. Bakalım yedi slot döneceğiz zaten. dört kere maş, üç naymeş. Mediklere karışmayacağız. Elle döneceğimiz için de bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Yani umarım olmaz. Evet dostlar, şimdi slottan çıktık. Bir saat oldu. Şöyle atak S C'mizin üç dakikası var. T S'miz bitti. Bunun nedeni ise slotta bir saat durduk ama yarım saat sadece farmladık. Çünkü ee, bir arkadaşımız bize çok ısınmış galiba. Çok seviyor sanırım. Sırf pislik olsun diye gelip slotta bizi kesiyor. Geliyor kesiyor. Kesmeye çalışıyor önce, kesemiyor. Sonra geliyor kesiyor. Yani değişik bir arkadaşımız. İsim vermeyeceğim buradan. Cins bir arkadaşımız sırf e, yani terbiyesizlik olsun diye yaptığı bir şey, başka bir şey değil. Bu arada arkadaşlar ne geldiğini göstermedik. üç iki yüz paramız oldu nakitte. Priest'imizin üstünde para yok. Şöyle e, dört yüz tane pot yedik. bin taneydi sanırım potumuz. Bir tane Flutol, bir tane de Nebiros aldık. Yanlış değilsem dört M falan yapıyor arkadaşlar. Külli zarar oldu bu saat. Çünkü e, yani kasamadık. Kasabilseydik eminim biz drop alacaktık. Çünkü güzel drop gelecekmiş gibi hissettim ben. Ama yapamadık. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz artık. Ee, bir şekilde döneceğiz biz o slotu. Arkadaşlar evet galiba Virinom'u çağırdım. Dedim ki bana Nebiros atma. Wirinom at dedim. Önce Nebiros attı. İkinci mob'dan da Wirinom attı. Daha slota gireli üç dakika oldu. Şöyle. <laughs> Yani çok güzel. Umarım böyle devam eder diyelim. Hadi devam. Evet dostlar, şimdi artık slottan çıktık. Şöyle dört saattir slottayız. Yani dördüncü saatimizi tamamladık. Bir wirinom, bir Raum, bir Baal, bir Flutol, bir Molok, bir Leonar, iki Nebiros aldık. Yani gerçekten e, baktığımız zaman kötü bir zaman geçirdik. E, bir de dördüncü saatin ortasında arkadaşlar otuzuncu dakikada falan internetim gitti. Hani ölmüştük. O yüzden bir on dakika kadar zaman kaybımız oldu. Çarları kaldırdım falan derken. Bir on dakikada oradan, yani toplamda hani biz dört saatlik gider harcadık. Yalnız hani üç saate üç saat yirmi dakika, üç saat on dakika falan anca dönebildik. Evet dostlar, sabah J R'sinden hepinize merhaba. Yani kötü bir J R'ye giriş yapmış olduk. D birde hiç tıklamadığım için, sabah J R'sine hiç girmediğim için aslında böyle bir şey olacağını zaten muhtemelen biliyordum ben. Yapacak bir şey yok. Priest'siz bir deneme yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, bir sıkıntı çıkmazsa kestik gibi. Niye X vermedi anlamadım ama güzel arkadaşlar, güzel oldu. Sabah sabah J R'mizi kazandık. Bir green gem, iki silver gemimizi aldık. Bugünkü farmımız gerçekten çok güzel. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Videoya girdiğimizden beridir gayet güzel farm atıyoruz şu anda. Gayet güzel para kasıyoruz. Umarım bu şekilde devam eder diyelim arkadaşlar.
Evet dostlar, şimdi geldik dış krowaz slotumuza. Evet dostlar, öğlen iki B F'sine giriş yaptık. Şöyle saatimiz ikiyi kırk geçiyor. Ee, arkadaşlarla beraber bir girdik bakalım. Yani Pride'ı ilk defa deniyoruz. Yani ben ilk defa deniyorum açıkçası. B F'ye daha önce girmiştik ama Pride'da hiç kasmamıştık. Bakalım biraz kasalım bakalım arkadaşlar nasıl olacak göreceğiz. Umarım güzel olur. Şöyle üzerimizi de göstereyim. Bir tane geldi zaten şimdiden. Ee, biz üçümüz, biz ikimiz şu üçlü slotu, diğer arkadaş iki warrior arkadaşımız da dörtlü slotu dönüyor. Biraz burada takılacağız arkadaşlar. Üstümüzde bir sekiz yüz yetmiş para var. Bakalım slot sonunda ne olacak ne olmayacak göreceğiz. Evet dostlar, aldık payımızı. yirmi yedi tane aldık. Şunu hemen koyalım. Gayet güzel bir farm oldu. Yani ne kadar hatırlamıyorum ama bir küsür olması lazım. bir M desek yirmi yedi buradan yaklaşık iki milyon üç milyon da para kasmışız. Yani otuz M kadar bir farm atmış olduk bir buçuk saatte. Oldukça güzel arkadaşlar. Bakalım. Evet dostlar, Priest'imize girdik. Şimdi int B P yapacağımız çarımız bu. Şöyle seksen ikiden düşme seksen bir level bu çarımız. Şu anda H P verili. Ee, ama üzerimiz full M S dolu. Şöyle gördüğünüz gibi bunlara bir gireceğim. Bunlar daha önceki kastıklarımdan birikenler arkadaşlar. Şuraya Magic Bag kırmıştım ben birkaç gün önce.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Evet dostlar, M S'lerimizi de bitirdik. Şöyle dört tane drop'umuz var arkadaşlar. Yani dördü de para etmeyecek şeyler. Sağlık olsun. Sıkıntı yok. Her birini iki M'den hesaplayabiliriz ya da direktman hiç hesaplamayız. Diğer e, old takılarımızın yanına koyarız. Oradan bakarız, daha sonra kırdıracağız zaten bunları. Şimdi ben bunları warrior'umuza aktarayım arkadaşlar. B F'ye geçeceğiz. B F sonrasında videonun son kısmına geliriz artık. Evet dostlar, gene geldik. Gece iki B F'mize. Şöyle saatimiz. Gireli bir beş altı dakika oldu. Üzerimizde sekiz buçuk M parayla geldik. Bir tane taş geldi bile. Biraz burada kasacağız bakalım. Nasıl olacak göreceğiz arkadaşlar. Duruma göre videoyu tekrardan açarız. Evet dostlar, şimdi B F'den çıktık. Gece B F'mizden yirmi bir tane taş aldık. Nakitimiz on bir yedi yüz oldu. Hemen bunu da atalım. Gayet güzel bir şekilde gece farmımızı da atmış olduk. Evet dostlar, artık videomuzun sonuna geldik.
Yani çok uzun olsun istemiyorum ama e, videolar sürekli uzuyor. Çünkü şöyle söyleyeyim, yani bu çektiğimiz video yaklaşık olarak otuz altı saatlik bir süreye tekamül ediyor. Ee, ama çok fazla slota gir çık yaptığımız için mecburen uzuyor videolar. Ee, biz de çene yapıyoruz. Çenemiz düşüyor biraz tabi. O yüzden böyle birazcık uzamış oluyor. Ben de bitireyim istedim artık videoyu. Umarım bu şekilde güzel bir şekilde farm atmaya devam ederiz arkadaşlar. Şöyle bu videomuzda kastıklarımızı üzerime aldım ben. Kastıklarımız artı e, bastığımız upgrade'lerimiz. Şöyle Priest'ten gelen dört tane old takımız var. Bunları saymayacağım fiyatı, sadece görün diye koydum. Bu arada Priest'imize premium'umuzu almıştık arkadaşlar. Mage ile slotu denedik ama hani e, gene A P'miz düşük kaldı. Bakalım ilerleyen videolarda dış krowaz için daha değişik şeyler düşünüyorum. Şu int B P olayını bir şekilde yapmam lazım. Ancak Priest'imizin skill'lerini sıfırlamak yüz yirmi yüz otuz milyona mal oluyor. Bakalım onu nasıl düzelteceğiz ben de bilmiyorum. Bir sonraki videoda artık onun da çaresine bakacağız arkadaşlar. Şimdi artık burada bitirelim. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım eğlenerek, severek izlemişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim.
Reaching for the stars.